Bu egzersiz nörojenik veya gelişimsel kekemeliği olan yetişkinlerin konuşma hızlarını yavaşlatmalarına yardımcı olur. Bu gerçekten doğal görünmüyor ama pratik yaptıkça konuşmalarının daha düzgün, yumuşak ve akıcı olmasına da yardımcı olacaktır. Alisha Kleindel, M S, C C C S L P, uzun konuşmamın nasıl yapılacağını şu şekilde modelliyor. bir. Her heceyi yavaşlatarak. İ tek heceli kelimelerle. Çok heceli kelimelerle de uygulanabilir. Uzatmalı konuşma yöntemi, her konuşma sesini normalde yaptığımızdan biraz daha fazla uzatmayı içeren bir akıcılık tekniğidir. Ses üretimini biraz uzatarak beyne konuşmayı planlamak için daha fazla zaman tanırız. Zaman ve pratikte, konuşmacılar yalnızca az miktarda uzatma kullanmayı öğrenebilirler, böylece konuşmaları oldukça doğal görünür. Bunun kekemeliği azaltmak için en etkili tekniklerden biri olduğu gösterilmiştir. Bothe ve diğerleri, iki bin altı. Tekniğe hakim olduğunuzu ve onu günlük yaşamınızda kullanmaya hazır olduğunuzu hissedene kadar günde birkaç saat pratik yaparsanız ilerleme kaydetme olasılığınız daha yüksektir. Kendi başınıza okumak veya konuşmak gibi daha kolay konuşma görevleriyle başlamanız ve ardından yüz yüze veya telefon konuşmaları gibi daha zorlu konuşma görevlerine doğru giderek ilerlemeniz de çok önemlidir. Kolay konuşma, iptal gibi modifikasyon tekniklerini kanaldaki videolar kısmından izleyebilirsiniz. Gerekirse Airflow gibi nefes üzerine yöntemlerle de birleştirilebilir.